Siyah İnci. Yemyeşil çayır ve etrafı uzun ağaçlarla çevrili bir gölet, birbirinden güzel birçok hayvanın eviydi. Gösterişli bir at yavrusu zamanının çoğunu göletin çevresinde geçiriyordu. Atın adı Düşes'ti ve bir de yavrusu vardı. Ünlü bir yarış atı soyundan gelmekteydi. Tayı da çok güzel görünüyordu ve atalarının özelliklerini taşıdığı açıktı. Tayın parlak siyah tüyleri ve alnında baklava şeklinde beyaz bir lekesi vardı. Bir bacağı beyazdı. Tay 4 yaşına gelip neredeyse yetişkin bir at olduğunda Düşes'in sahibi otluğa geldi. Bay Gordon, otlağın da dahil olduğu geniş arazinin ve atların sahibiydi. Tayı inceledi ve çok beğendi. Bay Gordon seyise terbiye edilince gerçekten çok iyi olacak dedi. Taya yular takma zamanı gelmişti. Genç ata yular takıldı ve uzun bir şeride bağlı olarak otlakta dolaştırıldı. Seyis genellikle atı çevresinde çember çizecek şeklinde yürütüyordu. Kısa süre sonra genç at ilk eğerini taşımaya hazırdı. Demirci, yular ve eğerle gezmeye alışan atın toynaklarına nal çaktı. Ardından sıra binici taşımayı öğrenmeye geldi. Yüksek seslerden korkmamayı öğrendi. Hatta annesiyle birlikte araba çekmeyi bile öğrendi. Düşes'in oğlu Bay Gordon'ın ahırındaki yerini almaya hazırdı. Annesiyle vedalaştı. Seyis'in peşinden yeni yuvasına doğru yürüdü. Birçok zavallı atın yaşadığı yerlerin aksine Birtwick Park çok güzel bir taşra mülküydü. Malikanenin ahırlarında çalışan herkes atlara şefkat ve özenle davranıyordu. Ahırda Şenbacak adında gür yeleli, kalın kuyruklu ve tombul bir gri midilli vardı. Çocuklar en çok onu seviyordu. Bir de çok zarif görünen ama geçmişte çok kötü muamele gördüğü için rahatsız edildiğinde çok çabuk sinirlenen Zencefil adında bir at vardı. Kısa bir sürüşten sonra yeni at seyislerin başı John Manly ve toprak sahibi Bay Gordon'ın gözdesi olmuştu. Bay Gordon, "Daha önce hiç bu kadar iyi bir ata binmemiştim" diye fikrini açıkladı. "Ona bir ad vermemiz gerek." Bayan Gordon, "Siyah İnci olur mu?" diye öneride bulundu. İşte bu. Bu güzel atın adı artık Siyah İnci olmuştu. Gri bir sonbahar günü Bay Gordon'ın kasabaya gitmesi gerekiyordu. John Manly tek atlı arabaya Siyah İnci'yi koştu. Yol ıslak ve çamurluydu ama Siyah İnci su birikintilerine rağmen arabayı düzgünce çekmeyi başardı.
Dönüş yolunda oldukları sırada gökyüzü karardı ve korkunç bir fırtına patladı. Ormandan geçerken Bay Gordon endişeyle "Şu ağaçlardan bir an önce uzaklaşabilsek" dedi ve tam bu sırada kasırga rüzgara dayanamayıp kökünden sökülen dev bir meşe ağacı diğer ağaçları ezip korkunç sesler çıkararak yolun ortasına devrildi. Siyah İnci tam zamanında durmuş olmasaydı ağacın altında kalacaklardı. Eve giden yol tamamen kapanmıştı. John Manly "Geri dönüp tahta köprüden geçelim" dedi. Ardından Siyah İnci'nin başını çevirerek arabayı kavşağa geri döndürdü. Ahşap köprüye ulaştıklarında Siyah İnci aniden durdu ve kişnedi. Toynakları köprünün tahtalarına değdiği anda bir terslik olduğunu anlamıştı. John atı harekete geçirmeye çalıştı. "Yürü İnci, hadi ama neler oluyor" diye seslendi. Ama Siyah İnci yerinden kıpırdamadı. Tam bu sırada köprünün diğer ucunda gişede duran adam olduğu yerde fenerle ortaya çıktı. Elini sallıyor ve bağırıyordu. "Durun! Olduğunuz yerde kalın! Köprünün ortası çöktü. İlerlerseniz sulara yuvarlanırsınız." Bunun üzerine geri döndüler. Daha aşağıdaki köprüden geçerek eve ulaştılar. Bay Gordon gururla "Siyah İnci bizi suya düşmekten kurtardı" diye açıkladı. Siyah İnci o akşam kepek ve yulaftan oluşan harika bir yemek yedi. Birkaç hafta sonra Siyah İnci bir sonraki uzun yolculuğuna çıktı. Zencefil ile Siyah İnci Bay Gordon'ın ailesini uzak bir yere arkadaşlarını ziyarete götüreceklerdi. Gittikleri yerde birkaç gece kalacaklardı. Yol çok uzun olduğu için güneş batınca yol üstündeki kasabada konakladılar. Aile otele bırakıldıktan sonra Zencefil ile Siyah İnci geceyi geçirecekleri ahıra götürüldüler. Ahır yolculuk yapan kişilerin atlarıyla doluydu. Ancak koşumlarının çıkarılması ve temizlik için sırada bekleyen atlar ile gelen giden binicilerin yarattığı hareket sırasında hiç kimse bir adamın yanan piposunu bir saman balyasının üstüne koyduğunu fark etmedi. Gecenin ilerleyen saatlerinde hafif bir çatırtı Siyah İnci'yi uyandırdı. Bu tuhaf sesler hayvanı çok huzursuz etmişti. Toynaklarıyla her yere eşeledi. Birden başının üstündeki ahşap kirişlerin ısınıp kırmızıya döndüğünü gördü. Ahır yanıyordu. Seyis yamakları ile seyisler koşarak geldiler ve aceleyle atları dışarı çıkarıp güvenli yerlere götürdüler. Alevler ahırın çevresini sardığında içeride sadece Siyah İnci ile Zencefil kalmıştı. Zavallı Zencefil korkuyla şaha kalkıp kişniyordu. Bu yüzden de seyis onu yakalayıp dışarı çıkaramıyordu. Sonunda cesur Siyah İnci seyisin bir fularla gözlerini kapamasına ve onu yavaşça avluya çıkarmasına izin verdi. Dışarı çıkar çıkmaz Siyah İnci güvende olduğunu Zencefil'e haber vermek için yüksek sesle kişnedi. Zencefil şaha kalkmayı bıraktı ve seyis yamağı hayvanı hemen dışarı çıkardı. Onlar çıktıktan birkaç saniye sonra çatı arkalarından çöktü. Siyah İnci'nin kişnemesi Zencefil'in ve seyis yamağının hayatını kurtarmıştı. Bay Gordon'ın gözde atı yine kahraman olmuştu.
Bir gecede Siyah İnci panik içindeki John Manly tarafından uyandırıldı. Evin hanımı ağır hastaydı ve doktorun acilen getirilmesi gerekiyordu. John hızla Siyah İnci'yi eğerledi ve sırtına atladığı gibi yola koyuldu. Hayvan rüzgar gibi koşuyordu. Kaybedecek hiç zaman yoktu. Siyah İnci daha önce hiç olmadığı kadar hızlıydı. Köye dört nala ayakları yerden kesilircesine koşuyordu. Birkaç dakika sonra geri dönüş yolundaydı. Bu defa sırtında doktor taşıyordu. Siyah İnci malikanenin önünde durup doktorun inmesini bekledi. Siyah İnci çok yorulmuştu. Bacakları titriyor, hızlı hızlı soluyordu. Gövdesi ter içinde kalmıştı. Seyis yamağı genç Joe Green Siyah İnci'nin bacaklarını ve göğsünü sildi. Önüne soğuk su koydu ve battaniyesini örtmeden gitti. Her yanına ateş bastığı için üstüne battaniyesinin konulmasından hoşlanmayacağını düşünmüştü. Gereken her şeyi yaptığını düşünerek uyumaya gitmişti. Gecenin ilerleyen saatlerinde John Manly ahıra döndüğünde üzüncü bir inilti duydu. Koşarak Siyah İnci'nin bölmesine gitti ve bu değerli atın çok hasta olduğunu gördü. Siyah İnci samandan yatağın üstünde titriyor, acıyla kişniyordu. Teriyle kalıp üstüne de soğuk su içince üşütmüştü. John ve veteriner ellerinden geleni yaptılar. Ama tedavi çok işe yaramadı. Siyah İnci yüksek ateşle günlerce hasta yattı. Genç Joe Green Siyah İnci'yi tehlikeye attığı için çok üzgündü. John Manly ise yardımcısına çok öfkelenmişti. Bir gece Bay Gordon ahıra geldi ve Siyah İnci'nin kulağına eğilerek "Başardın delikanlı. Hızın hanımımın hayatını kurtardı. Şimdi de sen iyileşmelisin" diye fısıldadı. Eğer Siyah İnci Bay Gordon'ın sözlerini anlayabilseydi çok daha hızlı iyileşirdi. Yine de bir süre sonra sağlığı düzeldi. Siyah İnci'nin yaşayacağını anlayınca John Manly de genç Joe Green'i affetti. Ne yazık ki Bay Gordon'ın karısı İngiltere kırsalının nemli havasında bir türlü tam olarak iyileşemiyordu. Aile daha sıcak iklimi olan bir yere taşınmaya karar verdi. Malikane kapatıldı ve bütün atların satılması gerekti. Birtwick Park'taki son gecelerinde John Manly hepsiyle tek tek vedalaşırken Zencefil, Şembacak ve Siyah İnci ahırlarındaki bölmelerinde sessizce beklediler. John kulağına "Elveda İnci" diye fısıldarken Siyah İnci üzüntüyle kişnedi. Arkadaşını bir daha göremeyecekti.
Siyah İnci'yi aynı çevreden bir aile satın aldı. Ancak bu aile atlarına iyi davranmıyordu. Bir gün dikkatsiz bir seyis Siyah İnci'yi gevşek nallı arabaya koştu. İnci topallayarak gidebildiği kadar gitti. Ancak taşlı bir yolda tökezledi ve düşerek dizini yaraladı. Evin hanımı yeni atının yaralandığını görünce dehşete kapıldı. Ama bunun nedeni atın acı çekmesi değildi. Hanımefendi çok üzgündü çünkü artık atının görünümü mükemmel değildi. Siyah İnci bölgedeki at pazarına götürüldü. Bir sonraki sahibinin ona ne kadar kötü davranabileceğini düşünüp endişeleniyordu. Neyse ki korktuğu başına gelmedi. Jerry Barker, Londralı bir araba sürücüsüydü ve iyi bir adamdı. Atının görünümü onun için önemli değildi ve bir araba atının umut edebileceği her iyi şeye sahipti. Jerry şehre yeni atına binerek döndü. İlk defa bu kadar büyük bir şehir gören Siyah İnci caddelerde tırıs giderken çok gergindi. Her tarafta yüksek binalar, ışıldayan sokak lambaları, atlar, arabalar ve bağırıp çağıran insanlar vardı. Siyah İnci'nin alışkın olduğu sakin taşrayla karşılaştırıldığında burası bambaşka bir dünyaydı. Sonunda dar bir yan yola girdiler. Çok heyecanlı küçük bir kız koşarak onları karşıladı. "Uysal mı baba?" diye sordu. Jerry, "En az Dolly kadar uysal" diye yanıt verdi. Jerry'nin çocukları atı sevgiyle okşadılar. O da burnunu onlara sürterek cevap verdi. Yine evdeydi. Siyah İnci Londra araba atı olarak yeni hayatına çabucak uyum sağladı. İnci kalabalık caddelerde nasıl davranacağını iyice öğrenene kadar Jerry onu çok dikkatli sürdü. Sadece bir iki ay sonra mükemmel bir takım olmuşlardı. Gece gündüz yolcu taşıyorlardı. Tren istasyonundan hastanelere, büyük davetlerden güzel evlere yolcu taşıdılar. Jerry'nin ailesi Siyah İnci'ye ailenin bir bireyi gibi davranıyordu. İnci her gün caddelerde diğer atlara ne kadar zalimce davranıldığını, bu zavallı hayvanların ne kadar kötü şartlarda yaşadığını görüyordu. Atlar azıcık yemle saatlerce çalışıyor, berbat ahırlarda uyuyorlardı. Zalim araba sahipleri atları acımasızca kamçılıyordu. Barker ailesi gibi iyi at sahipleri çok azdı. Siyah İnci çok şanslıydı ve yaşamı güzeldi. Ta ki yağışlı bir yılbaşı gecesine kadar. Jerry ile Siyah İnci geceyi insanların evlerinden alıp partilere götürmekle geçirdiler. Yolcu götürdükleri son evin önünde yolcularını beklemeye başladılar. Gece yarısı olduğunda hava iyice soğudu. Siyah İnci'nin bacakları taş döşeli caddede uzun süre dikilmekten ağrımaya başladı. Jerry donmuş ellerini nefesiyle ısıtmaya çalışıyor, ayaklarını yere vuruyordu. Sonunda yolcular göründü.
Eve döndüklerinde Jerry öksürmeye başladı ve ateşi çıktı. Ertesi günde hasta oldu. Durum ağırlaşınca çağırdıkları doktor bronşit olduğunu söyledi. Jerry'nin arabacılık günleri sona ermişti. Siyah İnci'nin yine satılması gerekiyordu. Bu defa Siyah İnci'yi başka bir araba sürücüsü aldı. Ancak Jerry'nin aksine bu sürücü çok sabırsız ve kötü bir adamdı. Zamanla Siyah İnci de diğer araba atları gibi perişan görünümlü ve sıska oldu. Ağır arabayı çekerken kamçılandığı özellikle zor ve uzun bir günün ardından Siyah İnci'nin bacakları dayanamadı. Etraftaki iyi kalpli insanlar yere düşen hayvanı koşumlarından çıkarmak ve kalpsiz sahibinin kamçılamasını durdurmak için ellerinden geleni yaptılar. Sonunda zavallı pis bir arabanın arkasında ahıra götürüldü. Siyah İnci'nin sahibi veterinere "Bu atın iyileşmesini bekleyerek para kaybetmeyeceğim" diye şikayet etti. Satılmak zorunda. Ardından Siyah İnci Londra dışındaki bir at pazarına götürüldü. Şimdi ona ne olacaktı? At pazarında bir delikanlı Siyah İnci'yi beğendi. Atın boynunu dostça okşadı. Siyah İnci de minnetle onun eline burnunu sürttü. Will adındaki delikanlı "Bak dede" dedi. "Onu alıp gençlik günlerine döndüremez miyiz?" Dedesi gülümsedi. "Bu soylu ve iyi yetiştirilmiş bir at" dedi. "Ancak kötü sahipler yüzünden bedeni ve ruhu çökmüş. Onu alacağız ve iyi bakarak sağlığına kavuşturacağız." Will ile dedesi el birliğiyle Siyah İnci'yi iyileştirmeye çalıştılar. Çayırda dinlenme, iyi yemler, yumuşak toprak, şefkat ve hafif antrenman çok geçmeden zavallı atın bedeninde ve ruhunda etkisini göstermeye başladı. Haftalar sonra Siyah İnci tekrar binilebilecek ve araba çekebilecek duruma geldi. Sonra güneşli bir günde eski bir arkadaş ziyarete geldi. Gelen genç Joe Green'di. Joe artık bu bölgeden bir hanımın ahırında seyisti. Hanımı için yaşlı ve güvenilir bir araba atı satın almaya gelmişti. Siyah İnci'nin boynunu okşarken keyifle mırıldandı. Siyah İnci'nin de alnında böyle beyaz bir leke vardı. Acaba şimdi nerelerdedir? Bu da ne? Yüzünde kocaman bir gülümsemeyle Joe kollarını Siyah İnci'nin boynuna sardı. "İnci, bu sen olmalısın. Benim Joe Genç Green. <laughs> Genç Joe Green. Seni hasta etmiştim hani. Keşke John Manly de burada olsaydı da seni görseydi. Bay Gordon'a mektup yazıp sonunda en sevdiği atını geri aldığımı anlatmalıyım."
Böylece Siyah İnci artık çok daha tecrübeli olan eski seyisi Joe Green'in bakımına geri döndü. Sonunda güvende ve mutluydu. Etrafı bu uysal atı seven eski ve yeni dostlarla doluydu. Siyah İnci kalan yaşamını harika bir çayırda, etrafı uzun ağaçlarla çevrili pırıl pırıl bir göletin yanında geçirdi.